Merhaba arkadaşlar. Ben size bu videoyu bir mucizeden bahsetmek için çekiyorum. Bir mucizeyi anlatmak için çekiyorum. Şöyle ki ben Aybenis Hoca'yı, Medyum Mayer'i tanımadan önce Müslüman bir insan değildim. Dinim tam değildi, bütün değildi. Hatta çok yanlış yollara sapmak üzereydim ki sapmıştım da. Onu tanıdıktan sonra ben 2 defa bakım yaptırdım. Sonra kitaplarını almaya başladım. Sonra içime böyle bir merhamet, bir mutluluk doğmaya başladı. Hayatım düzene girdi. Hani o kadar hayatımda mucizeler oldu ki ondan sonra benim ailem sorunlu bir aileydi. Ailem düzeldi. Normal aşk hayatım sorunluydu. Kendim sorunluydum. Alkol, işte bir sürü kötü alışkanlığım vardı. Bunları bıraktım, tövbe ettim. Müslüman oldum. İbadet etmeye başladım. Hayatım onu tanıdıktan sonra o kadar değişti ki hani günde en az 20 defa, 30 defa bunları hatırladıkça gerçekten diyorum ki Allah ondan razı olsun. O ne büyük bir insan. Ben onun meleklerle çalıştığını değil, onun kendisinin bir melek olduğunu düşünüyorum. Artık size öyle söyleyeyim. Sonradan arkadaşlar böyle kitaplarını almaya başladım. Hani gerçekten içinde koruma tılsımlarıyla birlikte geliyor bunlar. O yüzden hiçbir şekilde onu üzerime aldığımdan sonra rahatsız edilmedim. Sabaha kadar ben astral perdem açık olduğu için rüyalar, kabuslar görüyordum. Hiçbir şekilde artık hani rahatsız edilmiyorum. Bir ikincisi yaptığım bu kitaplardan yapılan işlemler 7 gün, en geç 7 gün içinde tutuyor yani. Aynı andan itibaren etki etmeye başlıyor. Ben buna gözlerimle şahit oldum. Hani düşünüyorum, diyorum ki bu mucize benden mi kaynaklı? Hayır, benden kaynaklı değil. Kesinlikle kendisi o kadar büyük bir insan ki bize o kadar çok güzel şeyler sunuyor ki hani bu kitabı hiçbir medyum gerçekten satışa sunmazdı. O sırf insanların iyiliği için bunu yapıyor. Allah ondan razı olsun. Buradan tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Bence şimdiye kadar ona ulaşmayan ya da ona işlem yaptırmayan ya da onu tanımayan insanlar varsa mutlaka tanımalılar. Çünkü hayatlarımızda ben ve birçok kişinin hayatında mucizeye sebep oldu. Eğer gerçekten kurtuluş arıyorsanız kendisini tercih etmelisiniz arkadaşlar. Ben sadece kendim fayda gördüğüm için benim geçmişte yaşadıklarımı kimse yaşamasın diye bu videoyu ondan kaynaklı çekiyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Sağlıcakla kalın.